Herkese selamlar. Bugün yayın korku oyunu oynadım. Poppy Playtime'ın birincisi. Yayında oynadıydım. Onu atacağım. Güzel video oldu. İzleyiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi bakın kendinize.
And she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Poppy bu mu?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys are created, Playtime Co.
Oğlum bunu kim çocuğunu alır lan?
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Bir de altı dolar.
An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Yazma yazma, bir şey olmaz. üç dolar mı? Gezme üç dolar mıymış? Biliyorum bunun hikayesini bu arada ben. Oyuncaklar canlanıyormuş herhalde. Onu söylüyorlarmış çalışanlar. İşte siz hayal görüyorsunuz ne diyorlarmış. Bir dakika. Hmm, No değil. Bak siyah alan. Olmaz. Tamam. Ben neye bastım ya? Bir dakika. Hepsini basıya alayım. Tamam. Açık lan. Farklı.
Abi sağa git. Trenin renklerini al, sonra sola git, kapıya git. Sağa git. Parlaklık nereden açılıyor? Bright. Ne? Tamam. Mavi mi öndeki? Bir dakika göremedim. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. He. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ne oldu? Biz kol mu alacağız? Evet, kol alıyorduk. Tamam. Anladım. Kendime de çekebiliyorum. Ee, ben Adal'dan izledim bu oyunu. Adal'dan izledim de hatırlamıyorum pek çoğunu. Bir Huggy Wuggy var. O bizi ko- kovalayacak, onu hatırlıyorum tek. Bir de korkuyorum bir şey çıkar diye. Bir de mouse çok şey ya hareketli. Onu da bir azaltalım. Görüş açısını da arttıralım. Tamam. Gel. Basılı tutunca şey yapıyor. Bir dakika öğreneyim de biraz. Basılı tutacağız. Bıraktım şu an. Bir daha basacağımıza çekiyor. Basılı tutacağız. Tamam. Anladım.
Şimdi nereye gideceğiz? Abi ortaya git. Sol. Aa, kaset bulduk. Kaseti nereden açacağız? Şura.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system.
Herhalde abi kilolar böyle.
No spoilers. So, you've got my warning.
Bravo.
It's not too late to turn around.
Korkuyorum da.
I hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Abi eğil. Hayır, ben buraya gitmek istemiyorum. Bir buraya gideceğim. Trene var. Tren alabiliyoruz burada. Peki. Ya ama ben korkmak istemiyorum. Yeter, az önce korktum ya. <laughs>